Dünyada dondurma denildiğinde akla ilk gelen marka olan MADO, Ramazan ayının manevi atmosferinde çalışanlarıyla bir araya geldi. MADO'nun yeni fabrikasında düzenlenen geleneksel iftar yemeğinde üst düzey yöneticiler ve çalışanlar aynı sofrada buluşarak birlik ve beraberlik mesajı verdi. Yoğun bir katılımla gerçekleşen bu özel buluşmada çalışanların motivasyonu artırılırken şirket içindeki dayanışma ruhu bir kez daha pekiştirildi.
Bu güzel atmosferde bulunmak, MADO ailesiyle birlikte bulunmak, bu manevi lezzetlerden faydalanmak, birlik, beraberlik ve ekip ruhu içerisinde iftarımızı açtık.
MADO ailesi olarak Ramazan bereketini, mutluluğunu hep birlikte, mesai arkadaşlarımızla birlikte iftarda buluşalım. Bir mutlu sohbet edelim diye buluştuk. Sizler de hoş geldiniz.
Dayanışma ruhunun, iyimserliğin, birlikteliğin had safhada olduğu bu Ramazan ayında hep beraber olmaktan, sizlerle ve buradaki güzel atmosferde bütün personellerimizle bir arada olmaktan gerçekten onur duyuyoruz ve gururluyuz hakikaten, sevinçliyiz, mutluyuz.
İftar sonrası yaptığı konuşmada MADO Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Atilla Kanbur, çalışanlarla aynı sofrada buluşmaktan duyduğu mutluluğu dile getirdi.
Çalışanlarımızla beraber bir iftar açmak bizim için de bir ayrıcalıktı. Herkese afiyet olsun. Rabbim nice nice Ramazanlara çıkmamızı nasip eylesin. Çalışanlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hem beraber olduk, çalışma ortamında beraber olmanın yanında böyle bir mübarek günde de beraber olmak bizim için bir ayrıcalıktı.
MADO Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Erdal Kanbur ise konuşmasında çalışanların özverili çabalarına dikkat çekti.
Depremden sonra tabii bir araya gelmek, herkesin yaraları var. Herkes bu yaraları salmak için elinden geleni yaptılar. Kahramanmaraş'ta da tabii büyük bir deprem olunca yakınlarımız, işçilerimizden ölenler, yakınlarımızdan ölenler oldu. Onların için, onların ruhuna bir Fatiha okumak için bir araya geldik. Hem arkadaşlar bir motive olsun diye böyle bir yemek, peyderpey yemek düzenliyoruz.